2, 3 kayıt.
Merhaba arkadaşlar, ben Elma TV'den Peyami. Bu arada sizlere bir şey diyeceğim. Evet, şu an sizlere işte konuşma yapacağım burada. Saçma bir şey söyleyeceğim. Saçma olan bilmiyorum bir şey. İstersem yani diğer videolarda soğuk espri videosu falan yaparım. Bu arada ben asla hiç kimseyi güldüremedim minişlerde. Ha, benim geçmişlerim diye bir şey de yaparım vallahi. Bilmiyorum. O videoları bütün yani benim kardeşlerimin de böyle videoları var. Onun adı video yani kanalları var. İşte o kanalların adı birisi Kek TV. O kız kardeşim.
LPS.
LPS Kek TV işte. Konuşmasan fındık. Ya da fıstığım benim. <laughs> Neyse. Komik oldu galiba bu video. Neyse. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Tabii ki de LPS Kek TV ve LPS neydi adı ya? Fıstık ya da Fındık TV'ye abone olun lütfen. Bir de bana abone olun.
Açıklamayı koyarım, merak etmeyin.
Evet, açıklamaya koyun. Lütfen. Neyse arkadaşlar, şimdi biz size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bu arada ben ünlüyüm. Ama şu anlık ünlü olma ama kendimin işler oynadığımda ünlü olarak. Bu arada galiba eğer çilek görürsek, yani çile görürsek, güneş ve çilek hep birlikte her yere giderse birlikte olacak. Neyse, sıkıcı birisiyim ben ama soğuk espri yapıyorum. Zaten ben sıkıcı birisiyim.
Neredesin Peyami abi? Tamam.
Tuvalete gidecektik ya.
Senin için kesmiştim aslında ama. Düt düt düt.
Niye?
Bunu yapmayı hep istemişim dedi de. <laughs>
Sen bana ihanet ettin. Ben de sana ihanet ettim.
Kir gelmiş. Peyami dede sen oyun mu oynuyor?
Oyunun yaşı mı olur oğlum evladım? Oynuyoruz.
Kestik.
Arkadaşlar bu arada lütfen ama lütfen bizim en güzel yaptığımız videolarımıza abone olun. Çünkü galiba birazdan kardeşim gelecek. O video yapacağız. Oh, düştük.
Bu arada ona gitmiş olsun deyin demeyi unuttu birileri.
İyi demek istediğim iyi.
Film bitti.
<laughs> Bu arada
Nıt nıt nıt.
arkadaşlar lütfen kardeşim Kek TV'ye abone olun. Bir de geçmiş olsun diye yorumlar yazın çünkü kardeşimiz hasta. Ama bir yeri ağrımıyor.
Aynen.
Ateşi var sadece. Eğer bunu söylemek ne yani? Bu arada isimlerimizi belki ben ismimi
Bu da sıcaktan oluyor galiba.
Niye geldi? Arka plan.
Kendimi tanıtacağım ben.
Tanıtmıştın ya kendi videonda. Bu arada minişleri tanıtma videosu yapacağız. O da Peyami olacak. Evet, hoşçakalın. Mutlu kalın. Bye bye. Benim sıram alma.
Hoşçakalın.